Evet arkadaşlar, bugün size Samsung tabletlerde iki türlü şarj olmamasını kaldıracak, yani şarj olmasını sağlayacak bir yöntemler söyleyeceğim arkadaşlar. Bu arada en iyi Samsung telefonlarında çalışır, tabletlerde pek işe yaramaz ve genellikle de 2013-2014 telefonlarında daha da iyi işe yarar. Tabletlerde biraz çok çok da iyi çalışmaz. Mesela bende iyi çalışmamıştı. Şimdi ikisini de söyleyeceğim. Birincisi, ilk olarak cihazı kapatın. Şarjdan da çıkarın. Ha, şarjdan çıkarmayın, şarjda kalsın. İlk olarak telefonlar için söylüyorum. Evet, dediğim gibi kapatın. Burası zaten her yerde aynı. Ondan sonra böyle şeyi açmaya çalışın. Böyle güvenli modu açmaya çalışın. Ondan sonra arkadaşlar güvenli modu kapatmak için yeniden başlatın. Ondan sonra biraz da kapatın, 5-10 saniye. Sonra iki defa güç tuşuna basılı tutun. Yani Samsung Galaxy yazısı geldikten sonra yeniden güç tuşuna basılı tutun. Bu zamanda artık telefonlarda daha da hızlı şarj olabilir. Ama bu işlemi yapmadığınız sürece geçerli değildir. Ve şimdi tabletler için söylüyorum. Bu birinci yöntemlerde. Tabletler için ise birinci yöntem evet, yine aynı şekilde cihazı kapatın. Ondan sonra cihazı açın, yeniden kapatın. Açın, yeniden kapatın, açın, yeniden kapatın, açın, yeniden kapatın, açın, yeniden kapatın. Yani 5 defa bu işlemi tekrar edin. Tabii bu dediğim gibi pek de geçerli değil. Şarj olsa bile çok yavaş şarj olabilir. Ama yine de ikinci yöntemde daha da iyi olabilir arkadaşlar. İkinci Samsung telefonları şarj etmek için yöntemi söylüyorum size. Bu sefer arkadaşlar şey yapmanız gerekiyor. Şarjdan çıkarın, çünkü batarya yokken şarja takarsanız patlama oluşabilir. Şarjdan çıkarın, bataryayı çıkarın, tekrardan takın. Bu arada arkadaşlar bataryanız açılmıyorsa o zaman şey yapın arkadaşlar, nasıl diyeyim?
Cihazın şarjını tamamen bitirin. Ondan sonra şarj etmeyi deneyin. Ve ikinci tabletler için şarj olma yöntemi ise bu arkadaşlar. Nasıl? Evet. Şarja takın. Orijinal bile olsa şarjın başlığı arızalı olabilir. Başlığı çıkarın. Yeni bir başlık bulun. Onu takın. Çalışıyorsa devam edebilirsiniz arkadaşlar. Mesela ben başka bir başlık kullanıyorum. Hızlıca şarj oluyor. Ama bu tabi hızlı şarj değil. Hızlı şarj 16 ne bileyim oralarda geliyordu. Görüşürüz arkadaşlar. Umarım bilgilerim size faydalı olmuştur. Görüşürüz.